Selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşler Torna, Sadullah Usta ve Ayhan Usta Teknik Oto Sanayi sitesinde. Evet. Ayhan Ustam bana şamandıra borusuna diş yapıyor. Selamünaleyküm Sadullah Usta.
Aleykümselam.
Dişi mi bozulmuş Sadullah Usta?
E, dişi bozulmuş baga yapıyorum.
Önce genişletiyorsun, baga çakacaksın.
E, tabii. Baga e, buraya da dişli, içi de dişli, dışı da dişli oluyor.
Şanzıman kulağının takıldığı yer herhalde.
Evet.
Bu şanzıman arka kapağı çünkü. Arkadaşlar günlük tornacıda yapılan bazı işleri gösteriyorum size. Sadullah Usta ve Ayhan Usta kaç yıldır ortaksınız?
yirmi üç yıl. yirmi üç.
yirmi üç senedir ortak beraber çalışıyorlar. Şu anda diş açılıyor arkadaşlar. Genişletildi, diş açılıyor. Tabii ki bunun evveliyatı var. Mesela Sadullah Ustam kaç yılında bu işe başladık?
yetmiş beş.
yetmiş beş yılında. Kendi dükkanınız kaç yılından beri var?
doksan yediden beri.
doksan yediden beri. Ama yetmiş beş yılında bu işe girdin. Gerçekten Sadullah Usta yirmi yaşında bir delikanlı kadar işini severek yapıyor. Çünkü ben ne zaman gelsem iş yapsam anında hemen çabucak yapıp veriyor. Yani işini sevmek de önemli değil mi Sadullah Usta?
Mutlaka.
Yani sevmiyorsan zaten o işi yetmiş beş yılından beri yapamazsın.
Bir elinde otur.
Yani yetmiş beş, seksen beş, doksan beş, iki bin beş, iki bin on beş, kırk beş sene Sadullah Usta ya.
Yani, yani boru değil yani.
Boru değil yani, kırk beş sene ya. Ayhan abi sen kaç yılında girdin?
bin dokuz yüz yetmiş altı.
yetmiş altıda girdin. Sadullah Usta senden bir yıl önce başlamış.
Evet abi. Ama sağ, sağ olsun benden beş yaş büyük abi.
Büyük değil mi?
Evet.
Evet.
Ben bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Sağ olsa elli beş doğumluyum.
<laughs> Evet. Sadullah Ustamızın yanına gidiyoruz. Makinayla çekmek istemedi, elle çekecek herhalde. Kanalı genişletti. Diş açıyor, sonra baga çekecek.
yetmiş beş yılından beri be. kırk beş sene be.
yetmiş üçten beri.
Ha, yetmiş üçten beri diyorsun, pardon.
Yüz dolar abi. O ben yüz dolar.
Bu dişler e, aracın sert kalkışından mı yoksa ustaların fazla cıvatayı sıkmasından mı?
Zaman, zamanla gevşek kalıyor vuruntudan.
Vuruntudan diş bozuluyor. Sert kalkışlarda, vites değiştirirken sert vurmalarda. Evet, odaklıyorum arkadaşlar. Sadullah Usta dişini açtı, hava tutacak şimdi. Odaklıyorum, tam odakladım. Fıstık gibi diş açtı. Şimdi temizleyecek ve bagayı çekecek. Sadullah Usta, baga ne demek? İçi dışı diş bir gösterebilir miyim?
E, dişli olan şeyler yani.
Arkadaşlar odaklıyorum. Hem içi hem dışı diş. Bura genişletiliyor. Bunun dış kısmına göre diş açılıyor ve orijinal cıvatası takılıyor yine, değil mi?
Evet.
Farklı bir cıvata takılmıyor.
İlaçlayıp da takıyoruz.
Ha, gevşemesin diye. Bunu mu vereceğim?
Evet.
Light sürülecek dışına. Bir daha gevşemesin diye. Önce bir hava tutuluyor. Az önce salıncak burçlarını çakıyordun. Onu gösterecektim insanlara. Bu salıncakların burçları değişmiyor mu diye. Neyse, değişmiş halini göstereyim en azından.
Abi
Evet, light'ımızı sürdük. Bagamızı takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, işini severek yapmak demek helalinden para kazanmak demek. Eğer işini severek yapmıyorsan zaten onun işin, o işin içine haram da giriyor arkadaşlar.
Sado altın var mı? Sado.
Var abi.
Baga sıkılıyor ve aparatla Evet, baga aparatla takıldı arkadaşlar. Göstereyim size.
Bitmiş hali.
Bitmiş hali. Şu anda baga denilen şey bu. Bir de helegol denilen bir şey var. O farklı. Bu baga. Evet arkadaşlar. Bunlar da yeni çakılmış salıncak burçları. Yani salıncakları komple değişilmiyor. Salıncağın burçları sadece değişiyor. Bunları çakarken gösterecektim ama kısmet olmadı. Şimdi iki bin model Renault bir aracımız var. Şamandıranın borusunun yeri kırılmış. Benzin kaçırıyordu arkadaşlar. Buraya Ayhan abi diş açtı. Gösteriyorum şimdi size. Diş açtı ve ona göre boru yapıyor. Yani dişli boru yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dişini de çekmiş. Boruyu oraya takacak. Orijinal gibi olacak. Şamandıranın yenisini hiçbir yerde bulamadık. Bulamadığımız için Ayhan ustamız dişli boru yapıyor oraya.
Abi bu caklı falan değil değil mi? E, söyle abi.
Ayhan Usta, bir şey soracağım. Şu anda hiç çırak yetişmiyor. Kimse çocuğunu sanayilere vermiyor.
Ay, abi şu an
Biz son neslin ustalarıyız değil mi?
evet abi biz, e, biz biraz altmış kuşağı, yetmiş kuşağı, seksen kuşağı.
Evet.
Bizden sonra yok.
doksan kuşağı yok zaten.
Bizden sonra zaten daha yok.
Yok yani.
Aynı Avrupa gibi olacağız abi.
Avrupa gibi olacağız.
Aynen öyle abi.
Sanayi siteleri olmayacak.
Yok olmayacak abi.
Araba mezarlıkları olacak.
Evet abi.
İnsanlar e, arabası bozulunca araba mezarlıklarına gidip arabasına parça bulup kendi takmaya çalışacak.
İnsanlar abi bizim gibi ustaları çok arayacaklar. Evet. Evet abi.
Evet.
Yani bizden sonra bizden sonra
Ustam sen kaç kuşağısın?
Ben mi abi altmış iki.
altmış kuşağısın.
altmış kuşağı, altmış kuşağı.
Ha.
Yani altmış kuşağı, yetmiş kuşağı,
altmış, yetmiş, seksen.
seksen kuşağı. doksan kuşağı yok zaten.
seksenden sonra yok.
Yok.
doksandan sonra kimse çocuğunu sanayilere vermedi.
Vermedi.
Evet arkadaşlar.
doksan, doksan kuşağı sana şey yok.
Saçlar bembeyaz. Saçlar bembeyaz.
Saçlar bembeyaz. Benim saçlarımı da göstereyim.
İsmail.
Bembeyaz. Bizim kuşaktan sonra çocuklar sanayilere, merkez e, me-, meslek dallarına verilmiyor ve son kuşağız biz.
Gel gel bak bak göster bak. Bak kardeşimize bak. Son tamirci bak. Bak.
Heh, bu da bu da neslinin son tamircisi.
Bak. Evet.
Bundan sonra artık tamirci olmayacak.
Evet. Onun da babası tamirci ondan.
Transporter T beş mi? Arka bilyası mı değişecek? Yenisi geldi mi?
Geliyor şimdi. Evet abi.
Evet, Transporter T beşlerin arka bilyaları tornada değişiyor arkadaşlar.
Geç karşıma.
Ya yok yok.
Böyle bağırır.
Evet.
Ya yok.
Efendim Ayhan Ustam.
Bu kardeşimizin babası tamirci olduğu için mecburen çalışıyor.
Evet. Ha, mecburen tamirci bu.
Evet. Bab babası.
Mecburiyetten yani. He.
Benim de oğlum şu an tatilde ya.
Evet.
O da on yıldır benimle beraber. O da üniversiteye gitmediği için o da mecburen babasının mesleğini yapıyor.
Evet. Evet. Anladım. Yani babasından çocuğa gelen mesleklerin haricinde kimse çocuğunu sanayilere vermiyor.
Yok.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yılında her dükkanda üç çırak varken şu an yüz, iki yüz seksen üç tane dükkanda üç tane çırak yok. İsmail Usta.
Yok, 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 yok. Evet, yok.
Bunu böyle bil. Ben bundan sonra da kimse oğlunu esnaf, sanatkar yapmıyor.
Yapmıyor. Doğru söylüyorsun.
Herkes özel okula bilmem nereye yolluyor.
Sadullah ustamız bilyeyi çıkardı. Yuvasını temizliyor şu anda. Bayağı da toz toprak toplamış.
A B S de var. Ona dikkat etmek lazım.
Evet, A B S olduğu için daha temiz olması gerekiyor. Dikkatli bir şekilde çakılması gerekiyor. Ayhan Usta, ben ne yaptım biliyor musun? Bir gün bir video yaptım.
Ne yaptın abi?
İnsanlar Facebook'ta falan paylaşmış. Çocuklarınızı zanaata verin diye.
Evet.
Milyonlarca izlendi. Ee, alttaki yorum yirmi bine yakın yorum vardı. Yorumların on dokuz bini belki çocukları mesleğe mi verilir diye annelerden babalardan tepkiler oldu.
Evet abi. Ya tabii şimdi, şimdiki çocuklar biraz önemli olduğu için.
Evet. Onlar çok mu önemli? Biz önemsiz miydik?
Ya şimdi biz önemli değil. Biz de ben dokuz kardeşim abi.
Evet.
Şimdi benim üç tane çocuğum var. Senin kaç tane var abi?
İki tane.
O, onun için önemli.
Ha.
beş altı olsaydı böyle sanata verebilirdin. Şu an veremezsin. İsmail Usta.
Veremezsin. <laughs> Anladın mı?
Anladın mı abi?
Evet.
Yani şimdi artık artık vatandaşlar Fazla çocuk yapmıyor çünkü bakamıyorlar.
Bakamıyorlar.
Bakılmıyor.
Bakamıyorlar çünkü bakılmıyor.
Bakılmıyor. Evet.
Evet.
Çünkü çocukların masrafları şu an çok ağır. Özel okullar, efendime söyleyeyim dershaneler, ondan sonra cuma
Kursu, evet,
telefon,
Evet.
bilgisayarı, interneti.
kontürü, montürü, bunlar İsmail Usta hiç kolay değil. O, onun için, onun için şu an insanlar en fazla iki tane evlat yapıyor.
Değil, değil mi? <laughs>
Onun için evlatlar şu an çok değerli.
Çok kıymetli.
Çok değerli.
Altın, altın.
Evet, çok değerli. Altın ne abi ya?
Evet. <laughs>
Çok değerli. Bizim zamanımızda pek fazla değerli değildi. Çünkü çok çocuk vardı. Mesela ben yedi numarayım. Düşünsene.
Yedi numarası.
Evet.
Allah'tan ben bir numarayım ama babamın dokuz tane çocuğu var. Ben çok ezildim en büyüğü olduğu için.
Ama ben e,
Bir de biz okul okurken abi sekiz kilometre şehre yürüyerek geliyorduk.
abi
Köyden şehre, köyümüzde okul yoktu bizim. Okuyorduk. Birinci sınıfta bile yürüyerek gittik biliyor musun Ayhan abi?
öyle bu işler abi.
Vallahi billahi. Şimdi bakıyorsun daha çocuğu yazdırmadan önce servisçiyle konuşuyorlar. Aman ha, evin önünden alır mısın?
Hele
Biz balkondan bakarken bize e, el atar mısın?
İsmail İsmail Usta İsmail Usta şu an şu an virüs var, pandemi var. Onun için bütün anneler, babalar çocuklarını kendi arabalarına bırakıyorlar okullara.
He, evet. Evet.
Öyle servisle falan filan kimse çocuğunu arabaya bırakmıyor.
Bizim zamanımızda öyle bir şey var mıydı ya?
Bizim bizim zamanımızdaki yoksa da bu yuvarlak.
İlk defa öyle ayarlı pense görüyorum ya.
He?
İlk defa öyle bir ayarlı.
Abi abi senin daha yaşın çok küçük, daha çok şeyler görürsün İsmail abi.
<laughs>
Anladın mı İsmail abi?
Gerçekten yani öyle bir şöyle bir odaklayayım. Çok küçük bir ayarlı pense. <laughs> Evet, diş açtı Ayhan abi.
Bu?
Saksı. O marka var. Saks.
İs, İs, İsmail abicim, işimiz zor ya.
Zor zor. Biz Türkiye'nin geleceğini düşünerek konuşuyoruz bu konuşmaları. Millet de zannediyor ki bize çırak lazım da.
Yok, millet ya doğrusunu konuşuyor.
Biz doğrusunu konuşuyoruz aslında.
Yok abi, biz, biz yanlış ko- ko- konuşuyoruz.
Ne gibi?
Biz fazla çocuk yapmadığımız için
Ya bunu internete atıyor kardeşim.
onun için bizim şu an her şeyimiz abi yanlış.
Çok da güzel oldu biliyor musun Ayhan abi?
İ- İsmail Usta bu şimdi bir yirmi dakika kuruyacak, ondan sonra bunu takacaksın abi.
Tamam. Bir de şöyle bir göster bana. Odaklayalım dur. Evet, orijinali gibi oldu.
Orijinalinden da, daha iyi oldu abi.
Evet. Sadullah ustamıza gidelim. Bilyeyi çakacak.
Abi ben şimdi bir ekstra video parası alalım İsmail Usta.
Abi oraya lütfen kaynak vurma.
Transporter'ı T beşin arka bilyası özel çakmak için maşonlar yapmış Sadullah Usta.
Oraya kaynak vurursan var ya.
Maşonları araya sıkıştıracak, öyle çakacak.
Çok çok geldi. Kemal dedim, dedim mi?
Onlar sonradan çıkıyor mu Sadullah Usta?
Çıkar.
Ha.
Ki sacı sekmanı, sekmanı kullanasın diye.
Ha, bizim çocuğa böyle, ha dedim bak gör.
Hmm.
Son çırak bunlar abi. Abi bulamazsın abi.
Öldü abi. Ömer abi.
Okumuyor. Okumuyor mu abi?
Geleyim mi?
Gel abi. Gel de millet geldi desin.
Okumuyor mu abi?
Bana gel abi.
Okumuyor sanayi abi.
Şu vaziyette bir tut abi. Bak benim.
Hadi Ömer hadi. Ömer Usta hadi abi.
Dur, şöyle toz Ömer abi. İçine sok abi. Şuraya.
İsmail Usta, bu ustamız temiki gelen
Evet.
Babası, babası.
çırağımızın babası.
O mecburen çalışanlardan.
Yani bu mecburen, mecbur.
<laughs>
Okumadığı için
Ne dersen bana.
mecburen, mecburen çalışıyor.
Bu avarat boşta tamam.
Evet, bilyamız çakılıyor.
İyi tut Ömer abi.
Tamam.
Bir daha.
Sadullah Usta da cigarayı hiç bırakmıyor. <laughs>
Meme abi o meme.
İsmail abi alttaki aparatları gösterme abi. İsmail abi.
Sır mı? Meslek sırrı mı?
Evet abi yani o alttakileri niye gösteriyorsun?
Ömer abi. Son kontrolü yapıyorlar.
Evet, sekmanda oturmuş. Lokum gibi de olmuş yani.
Ben de.
Gidiyoruz.
Hadi eline sağlık. Ne vereyim abi?
Evet, iki ortak kırk beş yıldır çalışıyorlar sanayide. Kendi dükkanları, tornacılar bunlar. Biz günlük torna tezgahında yapılan işleri gösterdik. Sadullah Usta, Ayhan Usta. Yeni nesil insanlara söyleyecek bir kelimeniz var mı?
Yeni nesil insanlar sanatkar olsunlar. Yeter.
Evet.
Başka bir şey yok.
O kadar.
Sanatkar olsunlar.
Olsun abi.
Sanat olmayanın
Sanatkar olsunlar abi.
Allah'a emanet olun.
hayatı olmaz.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Abi. Sağ ol abi. Allah'a emanet.